Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 15 Eylül 2024 Pazar, saatlerimiz 18.59'u gösteriyor. Çok önemli bir haftaya gireceğiz. Hem Fed'in faiz kararı var, hem Merkez Bankası'nın, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Bunlar tabii piyasayı etkileyecek. Hem Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı, borsa üzerinde etkileri ve karar metninin açıklanması ve o karar metninin satır aralarının okunması. Fed'in faiz kararında 50 mi 25 baz puan mı yapacak? Bunların etkileri ne olur? Bunlarla ilgili gerçekten sıkıntılı bir hafta olacak. Şimdi pek çok arkadaşımız karar almak istiyor. İşte diyor ki biraz kar realizasyonu yapalım hazır yükselmişken, belki biraz daha yükselir. Fed faiz kararını açıklamadan burada bize bir şey olur mu? Yani yüksekken satsak sonra bir düzeltme olsa tekrar alsak acaba miktar yükseltebilir miyiz gibi çeşitli sorular geldi geçtiğimiz hafta yoğun olarak. Çünkü son iki videomuzu bununla ilgili yapmıştık. Bunlara açıklık getireceğim. Ben ne yapacağım? Bunu sizinle paylaşacağım. Ayrıca elimizi çabuk tutmamız gerekiyor. Bazı veriler var. Hem sanayi tarafında, ABD için söylüyorum, hem sanayi tarafında hem kişisel tüketim verileri açısından bunları da inceleyeceğiz. Bunlar nasıl bir etki gösterebilir? Bunlara da bakacağız. Önümüzdeki haftanın hazırlığı bir video olacak ama tabii ki çarşamba ve perşembe gününe kadar kararımızı verip ona göre hareket etmemiz gerekiyor. İsterseniz videomuza vakit kaybetmeden başlayalım. Fakat öncesinde bugüne kadar vermiş olduğunuz desteklerden dolayı hepinize teşekkür ederim. Kanalımız hızla büyüyor. Hem beğenileriniz hem de yorumlarınız bu konuda çok önemli oluyor. Ayrıca kanalımı abone olmadan izleyen arkadaşlarımdan bir kısmının abone olduğunu görüyorum. Eğer videolarımı izliyorsanız, yararlanıyorsanız lütfen abone olarak izlerseniz hem bizim motivasyonumuz açısından hem de kanalımızın büyümesi açısından bize destek vermiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar öncelikle salı günü bazı veriler var. Bunlar önemli demiştik. Neler? Onlara bir bakalım. Bunlar Fed'in faiz kararını da etkileyebilir. Çünkü salı günü gelecek olan veriler bunlar. Çarşamba günü belki kararda etkili olabilir, belki olmayabilir. Resesyonu çağrıştıran veriler olabilir bunlar. Bunların hepsine bakacağız. O gün gelmeden biz ama pozisyonumuzu alacağız tabii ki. 15.30'da işte perakende satışlar gelecek. Bunlar da önemli. Burada perakende satışlardaki aşırı düşüşler bir resesyon kaygısı oluşturabilir. Bu önemli salı günü için. Ayrıca işte sanayi üretimiyle ilgili veriler gelecek. Yıllık, aylık bazda. İşte burada iki yıldızlı olanlara bakıyorum. İşletme stokları var. Bunlar Fed'in kararını etkileyebilecek olan veriler. Bunlara da dikkat edeceğiz salı günü için. Şimdi altın tarafını biraz irdeleyelim. 2576 dolardan kapattı ons altın.
2586 dolarda bizim rekorumuz arkadaşlar. Yani neredeyse rekora yakın bir yerden kapatmış. %0.69 bir artış görüyoruz. Neredeyse geçtiğimiz haftayı hep yükselişle sürdürdü ons altın. Tabii bu gram altını da etkiledi. Gram altında da rekorları gördük. Ons tarafında %3.18, gram tarafında %3. Gümüşte çok iyiydik arkadaşlar. %10.2 bir yükseliş kaydettik geçtiğimiz hafta. Bunlar çok güzel rakamlar. Yani altına ve gümüşe güvenmekle hiç hata yapmadık. Hiç yanıltmadı. Öngörülerimiz doğrultusunda devam ediyor. Şimdi isterseniz bir gram tarafına da bakalım. Sonra stratejimizi konuşalım arkadaşlar. Gram altın %0.94 yükselişte 2815 TL'den kapattı. Aynı şekilde ons altında olduğu gibi gram altında da neredeyse tüm hafta boyunca hep yükselişleri gördük. Rekoru neydi arkadaşlar? Gram altının 2819 TL. Aynı şekilde gram altında rekoruna yakın bir seviyeden kapatmış. Şimdi ons tarafını bir açalım. Bunun üzerinden konuşalım. Evet, ons altın acaba daha yükselir mi? Ve bu dolayısıyla gram altını ne kadar etkiler? Kârdaysak satalım, bir kar realizasyonu yapalım mı? Benim gibi belki birçok arkadaşım vardır. Kar realizasyonumu yapayım. Hazır yükselmişken iyi de kar ettim. Ben düşük seviyelerden maliyetlenmiştim. Buradan da düşük borsaya girerim. Oradaki yükselişlerden de yararlanarak karımı katlarım diyen arkadaşlarım da vardır. Her türlü arkadaşım şu anda beni izliyordur diye düşünüyorum. Şimdi Fed faizleri ne kadar indirecek arkadaşlar? Şimdi Fed Watch'a bakıyorduk, %80'in üzerinde 25 baz puan fiyatlanıyordu. Şimdi piyasanın kafası karıştı. Hem de öyle böyle değil, tam karışmış durumda. %50 25 baz puan indirim olur. %50 de 50 baz puan indirim oluyor diyorlar arkadaşlar. Fed Watch'tan bakıyoruz. Şimdi bu piyasa gerçekten ikiye bölündü anlamına geliyor. Şimdi burada altının içerisinde hangi fiyatlama dahil? Yani bu 2576 dolar ons altın seviyesinin içinde 25 baz puan mı fiyatlanmış, 50 baz puan mı fiyatlanmış? Gelecek olan Fed'in kararında 25 baz puan gelirse mi bir ons altında düşüş olur veya yükseliş olur, 50 baz puan olursa mı olur? Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Cuma günü Fed bir deneme yaptı. Fed'in sözcüsü gibi çalışan, işte piyasalara belli haberleri önceden servis eden ve piyasanın tepkisini ölçen bazı gazeteciler var. İşte bunlardan biri aracılığıyla bu bilgi servis edildi. Bakalım piyasada neler olacak diye. Şimdi bu 50 baz puan söylentisi hem ABD borsalarında hem de ons altında, ons gümüşte yükselişler getirdi arkadaşlar. Kimse demedi ki 50 baz puan olursa Fed 50 baz puan indirim yapacakmış.
Bir resesyon var demek ki, bir resesyon beklentisi var. Ekonomi kötüye gidiyor demedi arkadaşlar. Bunu olumlu karşıladılar ve dediler ki demek ki bir yumuşak iniş oluyor. Her şey yolunda, hiçbir sıkıntı yok. Yumuşak iniş senaryosuyla hem borsalarda hem de kıymetli metallerde, yani riskli varlıklarda bir yükseliş gördük. Aynı şekilde buna kripto paraları da dahil edebiliriz. Peki bu durumda 50 baz puan Fed yapar mı arkadaşlar? Şimdi 50 baz puan bir indirim yaparsa, her ne kadar piyasa bunu yumuşak inişten dolayı işte her şey yolunda 50 baz puanı da bu piyasa kaldırır diye yorumladıysa Cuma günü 50 baz puan indirildiğinde bunu bir resesyon kaygısı olarak da değerlendirebilir sonradan ve sert düşüşleri görebiliriz. Bundan altın da nasibini alabilir. Ayrıca 50 baz puan yapmaz, 25 baz puan yaparsa Fed bu sefer de 50 baz puan fiyatlanmış olan piyasada 25 baz puan gelince bir hayal kırıklığı yaratır ve hem borsalarda hem de kıymetli metallerde düşüşleri görürüz. Yani buradan ne anlam çıkıyor? Her şekilde bir düzeltme ihtimali yüksek. Hani fırsat kolluyoruz, işte biz bu altını topluyoruz, gelen yorumları söylüyorum arkadaşlar. İşte sen bunları anlatıyorsun ama kardeşim hep alım fırsatı diyorsun. Biz hiç karımızı realize etmeyecek miyiz? Yükseliyor, yükseliyor. Nerede realize edeceğiz? Ben bunu genel olarak söylüyorum. Ben kendim için söylüyorum. Zaten biliyorsunuz 2,5 aydır ben borsada uygun pozisyonu bulursam borsada tekrar pozisyon alırım diyordum. Ve 2,5 ay önce yaklaşık %50'lik portföyümün önce %30'unu sonra da kalan 20'sini bozarak altın ve gümüş tarafına geçmiştim. Ve yarından itibaren salıyı pek görmek istemiyorum. Yarın salıyı neden görmek istemediğimi anlattım arkadaşlar. Bazı veriler var. O verilerin resesyon kaygısı taşıması, öyle o tür bir veri gelirse altın tarafında ve gümüş tarafında bir geri çekilme olur kaygısıyla ben salı gününü beklemek istemiyorum. Yarın uygun bir zamanda, uygun bir seviyeden ve dün hesapladım. Portföyümün %42, %43 gibi bir kısmı darphane altın sertifikası ve GMSTR gümüş fonu. Bunları yarın uygun bir zamanda, uygun bir seviyede dediğim gibi satarak nakit pozisyona geçmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ben zaten bunu borsa tarafındaki varlıklardan yapmayı düşünüyorum. Çünkü az önce de söylediğim gibi borsa tarafında uygun seviyeler geldiğinde önümüzdeki günlerde pozisyon almayı düşünüyorum ve kolaylıkla da zaten borsanın içinde kalacağım için bu varlıklara geçme ihtimalim var. Diyelim ki ben böyle yapmasaydım, borsaya geçmeyecek olsaydım, sadece miktar arttırmak için yüksek seviyeden altınımı, gümüşümü satsaydım, daha sonrasında tekrar altın ve gümüşte olası düşüşlerde pozisyon alacak olsaydım Fed'in faiz kararını beklerdim. Bir ya da iki gün olgunlaşmasını bekler, sonra tekrar alıma geçerdim uygun seviye olursa. Bunun riski var mı? Evet, tabii ki var arkadaşlar. Her şeyin riski var. Şimdi her şey bu kadar anlatıldığı kadar kolay olsa keşke. Diyelim ki Fed 50 baz puan faiz indirir. Ondan sonra altın, gümüş, ABD borsaları tekrar alır başını gider.
Ben böyle bir şey öngörüyor muyum? Görmüyorum. Ama böyle bir olasılık var mı? Var. O zaman siz bir süreliğine terste kalmış olursunuz. Ama bir düzeltme gelir. Ama şöyle de olabilir. İşte Fed faizleri 50 baz puan, 25 baz puan da indirse iki anlattığım senaryo vardı. İki senaryo vardı. İkisinde de bir düzeltme olacaktır. Birinde belki daha fazla, diğerinde belki biraz daha az. Yine size fırsat verecektir. Ama bu işin iki yönlü olduğunu unutmayın. Benim de yanılabileceğimi, zaman zaman da yanıldığımı unutmayın lütfen. Zaten ben yatırım tavsiyesi vermiyorum. Size burada kendi yapacaklarımı anlattım. Fed'in faiz kararı çarşamba günü, salı günü önemli veriler var. Az önce söyledim. O yüzden pazartesi veya en geç salı günü işte 15.30'dan önce bir şekilde pozisyonunuzu alın. Şimdi benim avantajlı tarafım, ben borsada işlem gören, BIST 100 tarafında işlem gören GMSTR gümüş fonu ve Darphane altın sertifikasından çıkarak bu hareketi gerçekleştireceğim. Siz atıyorum fiziki altınınız vardır. Ben fiziki tarafına dokunmuyorum. Anlamışsınızdır. %60'a yakın, 60'ın biraz altında portföyümde fiziki gümüş ve ağırlıklı olarak fiziki altın var. Ama siz bunu yapacaksanız biraz daha külfetli olacaktır. İşte fiziki altını bozdurmak ve bu riske girmek ne kadar doğru olur? Bana sorarsanız orta ve uzun vadeli yatırımcı olmak daha iyidir. Eğer ki bu dediğim olayları çevirebilecekseniz, risk alabileceksiniz, yapmanız sizin yararınıza olabilir. Bunu da açık açık anlatayım ki arkadaşlar bir yanlış anlaşılma olmasın. Şimdi bir de bizim faiz kararımız var Perşembe günü. Burada da pas geçmesini bekliyoruz Merkez Bankası'nın büyük olasılıkla. Fakat burada dikkat edeceğimiz en önemli konu, acaba Merkez Bankası bir sinyal verecek mi? Diyecek mi acaba, ya da karar metnindeki bazı şahin söylemleri kaldıracak mı? İşte sıkı duruşu sürdüreceğiz. Enflasyonun görünümünde bir bozulma olursa tekrar önlem alacağız türünde cümleler var. Bunları kaldıracak mı? Bunlar bir güvercin anlaşılmaya neden olabilir. O zaman piyasada farklı fiyatlamalar olabilir. Borsanın da yükselişi yönünde hareket etmesine neden olabilir. Ama çok aşırı şahin söylemlerde borsada tekrar bir düşüşe neden olabilir. Hem hafta başından itibaren Perşembe gününe kadar ekonomi yönetiminden gelecek konuşmaları takip edeceğiz. Hem de Merkez Bankası'nın faiz kararından sonra karar metnini takip edeceğiz. Piyasadaki genel beklenti artık bir faiz indirimi olması yönünde. İşte zaten hem ekonomi yönetiminden ve ekonomiye yakın taraftan gelen söylemlerde işte enflasyon düşüyor ve bir süre sonra artık politika faizinin gerçekten reel faiz olduğuna ne olan bir ekonomi yönetimi görebiliriz ve gerçekten gelen baskılara dayanamayarak, çünkü biliyorsunuz arkadaşlar reel sektör oldukça sıkıntılı. Hem işsizlik olarak, konkordatolar olarak, iflaslar olarak çok sıkıntılı günlerden geçiyoruz. Ola ki Merkez Bankası'nın faiz kararından sonra politika metninde çok şahin söylemler görürsek bu olayların daha da artmasına neden olabilir. Bunu hep birlikte takip edeceğiz. Borsanın yükselmesi için hem Merkez Bankası'nın faiz indirim sinyalleri bir şekilde satır aralarında olması gerekiyor. Diğer taraftan Fed'in faiz indirimleri eğer 50 baz puan olursa bu borsamız tarafında daha farklı bir heyecan oluşturabilir. Hani yabancı sermaye gelmesi açısından, çünkü ABD'deki faizlerin düşmesiyle oradaki sermayenin gelişmekte olan ülkelere, yüksek faiz veren ülkelere gelme olasılığı oldukça fazlalaşıyor. Tabii bunun için farklı kriterler gerekse de ama yine de bir şekilde bir miktar döviz girişi sağlanabilir. Bu açıdan özellikle borsa tarafında pozisyon almak isteyen arkadaşlarımız çarşamba günü Fed'in kararından sonra Merkez Bankası açıklamalarıyla borsada bir miktar gerileme de olabilir arkadaşlar. Az önce söylediğim gibi eğer ki sıkı duruş sürecek söylemleri devam ederse bu bir alım fırsatı doğurabilir. Biz de pozisyonumuzu alırız. Ondan sonra da borsada yükselişlerin gelmesini bekleriz. Peki ben Merkez Bankası'nın bir sinyal vermesini veya faiz indirmesini mi bekliyorum? Bekliyor muyum? Bunu daha önce de söyledim arkadaşlar. Ben Kasım gibi olmadı Aralık ayında bir 25 baz puan veya 50 baz puan ya da 25 baz puan Kasım'da, 25 baz puan Aralık'ta bir indirim bekliyorum 2025 yılına kalmadan. Tabii bunu pek çok ekonomist arkadaşımız beklemiyor ama benim görüşüm bu yönde. Reel sektörün çok fazla bu kadar yüksek faize dayanabileceğini düşünmüyorum. Tabii ki bekleyip göreceğiz, yanılabiliriz ama ben kendi fikrim olarak bunu söylemek istedim. Evet arkadaşlar, çok fazla detaya girmedim. Bu bir stratejimizi anlatma videosu gibi oldu. Biraz her gün yaptığımız gibi fiyatlardan bahsetmedik ama bir strateji oluşturduk. Buna göre hareket edeceğiz. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım en doğru kararı verirsiniz. Hepimiz için önümüzdeki hafta karlı, mutlu ve sağlıklı bir hafta olur. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.